İyi akşamlar. Bugün on beş Temmuz iki bin yirmi Çarşamba saat yirmi bir kırk beş. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango İdaresi Çekiliş Heyeti ve Noter huzurunda bin üç yüz kırkıncı Sayısal Loto oyunu ve internet üzerinden oynanan on üçüncü Süper Sayısal Loto oyunu çekilişlerini, çekilişini gerçekleştireceğiz. Bu çekilişimizde belirlenecek numaralarımız her iki oyunumuz için de geçerli olacak. Her iki oyunumuza ait dağıtılacak ikramiye bilgileri ise ayrı ayrı verilecektir. Önce bin üç yüz kırkıncı Sayısal Loto oyuna ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı on milyon iki yüz yetmiş bir bin dokuz yüz seksen üç Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı yedi milyon sekiz yüz kırk üç bin iki yüz elli dört Türk Lirası. dört çekiliş devir tutarımız altı milyon iki yüz yirmi dört bin yüz bir Türk Lirası. Devir tutarı büyük ikramiye tutarı içerisindedir. Şimdi de on üçüncü Süper Sayısal Loto oyununa ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı üç yüz seksen sekiz bin sekiz yüz on beş Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı iki yüz elli dokuz bin dokuz yüz elli üç Türk Lirası. İki çekiliş devir tutarımız yüz yetmiş dört bin kırk beş Türk Lirası. Devir tutarı büyük ikramiye tutarı içerisindedir. İkramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda birden kırk dokuza kadar sıralı olarak dizilmiş numaralı topların bulunduğu küreyi çalıştırıyor ve numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Herkese bol şans dileyerek bu çekilişimizin altı şanslı numarasını belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci şanslı numaramız sekiz. İkinci şanslı numaramız on üç. Üçüncü şanslı numaramız on beş. Dördüncü şanslı numaramız altı. Beşinci şanslı numaramız on dokuz.
Bu çekilişimizin altıncı ve son şanslı numarası kırk altı olarak belirlendi. Şanslı numaralarımızı bir kez daha tekrarlıyorum. sekiz, on üç, on beş, altı, on dokuz, kırk altı. Şanslı numaralarımızı küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. altı, sekiz, on üç, on beş, on dokuz, kırk altı. Şanslı numaralarımızı son bir kez daha küçükten büyüğe sıralı bir şekilde tekrarlıyorum. altı, sekiz, on üç, on beş, on dokuz, kırk altı. Çekilişimiz burada sona erdi. İyi akşamlar.